Hepinize selamlar canlar. Kanalıma hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Ben de iyiyim. Yeni bir güne bismillah dedik. Horozlar da diyor günaydın size. Beş tane horoz var. Keseceğiz. Bir tanesini ustalara yedireceğiz. Bir tanesini de kendimize kessek iyi olur. Maşallah şu horozun falan nasıl güzel olmuş. O da çok güzel. Adam kesmeye de kıyamaz. Şu da nasıl fena. Bak bak. Ne oluyor? Küçük gözüyle e, baş geliyor. İkisi de aynı şunun ikisi. Bir tane de şu horoz beyaz. He, anladık, sabah oldu canım. Ayaz'ımı okula gönderdim. Akşam İlkay ablamdaydık. Ondan geldik. Banyosunu falan yaptırdım. Tırnaklarını kestim. Ödevlerini tamamladı. Bir sürü ödev varmış. Ama en son güne bıraktı. Biraz zorlandı ama bitirdi. Sabahleyin de güzelce kalktı, okuluna gitti. Ben de makineye bir çamaşır attım. Ona tost yapmıştım. Azıcık ucundan da kendim yedim. Nail de kahvaltı yapmadan abimlerin oraya gitti. Ee, oraya ustalar gelmiş. Bugün e, kiremit döşenecek herhalde oraya. Derken öyle bizim burası bugün çalışılmıyor. Buraya şu kalıpları tekrar işte çakıp beton falan atacaklarmış. Bizim tavuklar bu arada ahıra yumurtluyor. Ali de e, alma anne belki oraya kuhr yatar dedi. En kısa zamanda da kümesimiz yapılacak şuraya. O zaman daha güzel olacak her şey. Düzene girecek inşallah. Buradaki fazla tahtalar falan atılacak. Anneye şöyle yemek verdim. Allah'ım. Görüyor musunuz? Yavrularının karnını doyuruyor. Orada. Nerede? Aha. Dün beni çok korkuttu. Hı. Neyse ahıra hiç girmeyeyim. Üstümü kokutmayayım. Bir kümese bakacağım oraya da yumurtlamışlar mı diye. Gazları da saldım bu arada. Bahçe ekilecek diyor. Rukiye ablamla konuştum. Bahçe ekilecek de. Ayaz şunları dağıtmış. Vallahi düzenli olsun çok istiyorum da malzeme çoğaldıkça karışık gözüküyor. Ayaz da bu bisikletlere hiç doğru düzgün binmedi. Tekerlerinde bir sıkıntı olunca binilmiyor. Şöyle düzgün düzgün bırakalım ki derli toplu olsun.
En azından böyle daha değerli toplu. Bir de şu malzemeleri aldıkları zaman yerlerine koymayı bir bilseler. Koymuyorlar. Heh. Tamamdır. Ben böyle bir havluma çeki düzen veririm. Heh, bizimki yıkanıyor bak. Gazları kaldırayım dedim, bir türlü kaldıramadım. Bu horozlar, tavuklar ne ara bu tarafa geçtiler? Ha neyse şeye bakacaktım ben. Bakın artık buraya yumurtlamıyorlar. Bir de burayı darman duman etmişler. Süt kovalarını kendi ellerimle tertemiz yıkadım. Kapının önündeymiş. Onları aldım geldim. Ayazımın terlikleri geçen gün çamur olmuş. Onları da yıkadım, buraya koydum. Ali dün arabayı yıkadı, kovayla bırakmış. Onu bezini yıkadım. Bir dahaki araba yıkamaya yine lazım. Ali'm ahır kıyafetini atmış tandır evine. Onu aldım, yıkayayım güzelce, makineye atayım. Çöp kovası uçmuş. Onu yerine kaldırdım. Hayatımı, havlumu toplayıp sonra içerilere gireceğim. Banyolara fıs fıs sıktım. Şöyle bir temizleyeyim güzelce, elden geçireyim. Temiz temiz olsun. Sarımsaklar da büyüyor. Bu da rüzgardan yıkılmış. Kaldırabilir miyim ki? Hadi kalkacaksın inşallah. Bu da yatık, pek dağınık gözüküyor. Bilmiyorum bu lazım olacak mı? Olacak. En yakın zamanda yine lazım olacak ama korkuyorum da bundan be. Şöyle birazcık öbür tarafa iteyim. Tavukların bu tarafa geçenler bu tarafta kaldı. Tavuklar sarımsağı yiyor. Hı. Tamamdır. Yemeğin sarımsağımı çöpümü attım. Banyonun çöplerini de topladım. Şu halıyı da yıkasam da bir kaldırsam daha iyi olacak. Şimdi balkonu süpürüp içeriye gireceğim. Hayatım havlum toparlandı sayılır. Bunun içinde yıkadım dışarıda güzelce. Şurayı da bir süpüreyim. Ayakkabıları güzelce dizeyim. Akşamdan böyle dağılıyor. Sabah da toparlanıyor. Evet, şimdi banyonun çöp kovalarını da yıkıyorum. Böyle yaptığım zaman içime siniyor. Hazır banyolarda elden geçireceğim vakit çöpünü attım geldim. Tek elle olmuyor. Bir güzel yıkayayım. Sonra poşetini takayım. Bakar mısınız? Kadriye ablanın köpeği mi acaba? Bir o eksikti. Oradan geldi. Kapıdan baktı gidiyor. Ben de burayı süpürüyorum. Ayakkabılar düzelttim. Ne kadar fark ediyor. Dağınık ayakkabıları bile şöyle alttan süpürdüm.
Yıkayınca, silince daha güzel oluyor da. Şimdi silmeyeceğim. Belki yarın şu halıyı yıkarım boş kalırsam. Şimdi evlerimi bir toparlayayım. Şöyle bir kafamdan çıksın, sonra halıya gelsin sıra. Mutfağımı hallettim çok şükür. Şu bulaşıklar vardı, onları yıkadım. Bulaşık makinesini boşalttım. Adamlara çay demledim, verdim. Şimdi şöyle neler yapıyor bir bakalım da çay içiyorlardır büyük bir ihtimal. Acayip rüzgar çıkmış. Adamlar şöyle yine kalıp şeysini getirmişler. Ha, şurayı kapatayım da çok rüzgar geliyor. Kalıplar çakmaya başlamışlar bakın. Çatlamaması için o içlerini beton dolduracaklarmış. Nail şuradan da bir kapı açmayı düşünüyordu. Bakalım burayı doldurmayayım diyordu. Öyle yapacak mı? Şimdi çay içiyorlar. Bisküvi falan verdim. Yiyorlardır. Şu tavuğum da kurumaya yatacak ki. Tavuklar hep ahıra kuzluyorlar. Bakın ahırın kapısının önündeler. Kıvranıyorlar. Girememişler de. Artık yapacak bir şey yok. Sabahleyin Ayaz'a tost yaptım. Sonra Nail kahvaltı istedi. Ona kahvaltı hazırladım. Sonra baktım Ali hiçbir şey yemiyor. Bari dedim tost yapayım. Ona da tost yaptım. Yani üç kere kahvaltı hazırladım bugün. Hepsine tek tek. Neyse, bir şey dikkatimi çekti. Şu arka taraf kapanmış neredeyse. Çatıda olunca hiç gözükmeyecek. Bazen size buradan video çekiyordum. Şu dağlardaki, tepelerdeki karları falan gösteriyordum. Aa, burası kapanıyor canlar. Burada gözükecek pek bir alan kalmamış. Evet değerli takipçilerim, evim barkımı toparladım. Çamaşırlarımı hallettim. Süpürdüm derken bir silme işlemini yapamadım. Onda e, bir tane şey vardı, Vileda. O bozulmuş. Buharlı makineyi de çıkarmak istemedim. Buharlı makineyi çıkarınca halıları falan da kaldırmak istiyorum. Bir yandan da ustalara çay falan yaptım ya. E, neyse dedim bugün kalsın. Nail'le aslında gidecektik. Bir tane böyle normalde sağı solu sileyim diye Vileda alayım dedim. Nail de tamam demişti ama kaldı artık. Ali'mi kıyma almaya gönderdim arabayla. Bir tane de kaşar alacak. Ne yapıyorum? Lazanya yapıyorum. Şu e, kapya biberi her şeye güzel yakışıyor ya. Kafama göre biber acı herhalde. Kafama göre yapıyorum. Şöyle soğan doğradım. Bu biberlerden doğruyorum. Domates rendeleyeceğim. Kaşar rendeliyorum. Süt var. Vallahi karacağız katacağız. Şu toz var. Sosu yaptıktan sonra tozu dökeceğiz. Tozdan sonra da sütü dökeceğiz. Sonra da şu lazanyaları tek tek koyup onlar da aralarına sürecek bu sosu.
Şimdi kıymam da gelsin. Hepsini karıp katacağım. Bunu doğradıktan sonra da domatesimi rendeleyeceğim. Çocuklarım seviyorlar. Şu şeyi çok seviyorlar, üçlü biberle domatesi, soğanı. Ee, sadece farklı o şey olacak. Tozundan süt. Kaşar da çok seviyorlar. Hepsi birleşince ne çıkacak ortaya ben de merak ediyorum. İlk defa tatacağız. Sağ olsun Tuğba Hollanda'dan göndermiş bunları, şu karışımları. Tozu, lazanyayı. Kamber varken niye yapmadım hiç bilmiyorum. O zaman oruçtu ya. Bir halsizlik geliyordu. Yine bir kan değerlerimi ölçtürmeye gideceğim. Şu işleri bir hafifletelim inşallah en kısa zamanda. Vallahi hiç aklıma gelmedi. Bir tanesi duruyor. Bilmiyorum, bunun ikisi de gitmez herhalde. Ee, şey şunlar. Bunu bir yapalım, deneyelim. Onu da o gelince yaparız inşallah. Şimdi Alim gelsin. Ben de bunları hazırlaya durayım. Sonra görüşelim. Evet, Alim kıymayı aldı geldi. Tuğba kıymayı daha çok koyuyor ama ben çok koymayacağım. Kıyma ağırlıklı olursa belki sevmeyebilirler. Biraz sebze ağırlıklı yapayım dedim. Ama yine de içinde biraz da kıyma da olsun. Ben severim kıymayı. Aha, yağım da bitmiş. Neyse, kıymamızı atalım şöyle. Bismillah. Şimdi karıp katınca o zaten çoğalacak ya, yeter. Ara sosu için. Alim de boş zamanlarını çalgıyla değerlendiriyor. Şöyle yağımızı dolduralım. Salça sosu kat yazdı Tuğba ama ben salça sosu olmadığı için birazcık salça katacağım ve domates, rendelenmiş domates katacağım. Bakalım nasıl olacak. Yağımızı da ekleyelim mi? Alim boş zamanlarını da böyle değerlendiriyor, iyi yapıyor. Bana da neşe veriyor. O çalınca ben de mutlu oluyorum.
Ayaz bazen seçiyor da Alim seçmiyor. Önceden Ayaz, Ali de seçerdi.
Sana kim çocuğu?
Ayaz ödevlerini bitir, tamam mı anne?
Bitti bile.
Şimdi önce bunun rengi bir değişsin. Sonra soğanımızı ekleyelim.
Anne, lazanyaya başlayalım mı?
Efendim oğlum. Başlayacağız. Şuraya aç bakalım hangi şeyle yapalım borcamı Ayaz. Atletini de içine koy. Sobamız yanıyor mu?
Önce şu.
Evet, onu yapalım.
Şunu bunu bunu.
Valla büyükçe az şunu yapalım bakalım. Sobamız yanıyor mu?
Ben lazanyalar dedik mi?
Sobaya kömür attım. Yok, önce sostan katacağız. Şimdi hemen ondan değil.
Katalım. Ondan ben lazanyaları.
Kar geliyor diyorlar. Vallahi bu saatten sonra kar yağmaz diye düşünüyorduk ama bizim ilk geldiğimiz sene kar yağmıştı. O yüzden yağabilir Nisan ayında da kar. Pek tutmuyor da ağaçları soğuk alıp gidiyor. En son sütünü ekleyecek. Normalde beşamel sosla falan yapıyorlar bu lazanyayı. Bir de böyle deneyelim. Rengi değişmeye başladı. Biraz daha kavrulsun. Soğanını ekleyeyim. Çok ses geliyor mu? Ali'nin sesi. Kıymayı sürekli böyle karıştırmazsak top top kalır. Soğan da ekleyeyim. Şöyle kırmızı soğandan doğradım. Güzel olsun. Kırmızı mı kırmızı? Anneciğim bunu lavaboya koyar mısın?
Nasıl yani?
Hı?
Nasıl yani?
Ne nasıl anne? Bir yakınlaştır, bir göster. Bunun ikisi de kavrulsun. Sonra şu biberleri ekleyeyim. Sonra domates ekleyeceğim Tuğba. Sonra salçayı ekleyeceğim. O e, salçalı sos olmuş olacak. Sonra da o tozu ekleyeceğim, şu tozu. Sonra da beş yüz mililitre sütmüş. O da herhalde iki buçuk su bardağı falan yapıyor.
Yani lazanya şeyse bu nasıl bir şey?
Onları aç, tek tek dizeceğiz. Biraz daha kaşar rendeleyeyim. O kaşar az. Aralarına kaşar süreceğiz.
Ben rendeleyeyim mi?
Şöyle dökeceğiz. En üstüne de kaşar.
Ben bir bayağı bir rendeleyeyim. Rendelim nerede? Ha oradaymış. Burada. Ne hangiyle rendeleyim? Şunla mı? Şuna mı?
Hı.
Şuna mı?
Evet, onunla rendele. Dökme ama, tamam bak ben hiç dökmedim.
Yok şey yapacağım.
Şunu hemen biberini de ekleyeyim.
Hani şunu yapayım düz ya o yüzden.
Kavrulsun.
Düz olduğu için bunu yap.
Pırasayla bile yapanlar var. Fidan da mesela pırasayla yapıyormuş. Ama benimkiler pırasayla yemezler.
Yiyelim.
Yemezler. Onun için böyle bir yapayım bakalım. Ayaz'cığım dur, sen öyle bir şey yapma. En iyisi ben yapayım.
O zaman ben rendeleyeyim mi?
Tamam, sen rendeleyeceğim.
Vazgeçmem.
Beşinciden rendeledim. Ona mı rendeliyorsun? İyi hadi sen de ona rendele.
Niye biliyor musun?
He.
Burada.
Dökmemek için mi?
Evet, normal tabak olmadı mı?
Hasan'ın sesi gibi geliyor Ali'min sesi. Şu kapya biber her şeye nasıl güzel yakışıyor var ya. Kurban bayramı da artık geldim geliyorum diyor. Kurbanlıkları almaya başlamışlar bile. Hayırlısı olsun.
Yani ben Kurban Bayramı'nda ne giyeceğim?
Ne mi giyeceksin?
Evet.
Alırız yine.
Bu sefer değişik alacağım.
Niye?
Rengini değişik alacağım sana.
Ha, tamam canım. Bu biraz ölsün. Şunun ağzını bir kapatalım. Ölsün. Şimdi şu malzemelerini de ekleyelim artık. Biber bayağı öldü. Önce salçamızı ekleyelim.
Orada bunu.
Normalde salça e, şey sosum olsaydı sosu ekleyip sonra salça sosunu ekleyip sonra sütü ekleyecektim. Ama bunlar da şöyle bir kavrulsunlar. Salça sosu olsun.
Abi baba ya.
Aslında salçayı bir karıştıracaktım. Bak hemen domatesi de döktüm. Unuttum var ya. Aklımdan öyle geçiriyordum. Neyse olsun bakalım. Şimdi beraber sosunu çeksinler. O böyle de kavrulsun. Kapat anne. Evet, şimdi sosum da güzelce kaynadı.
Döktün mü? Biraz dök mü?
Birazcık baharatlar ekleyelim. Kıymanın kokusunu falan alsın şöyle. Karabiber.
Evet. Ondan çok dök.
Nasıl sever toz biber Ayaz, nasıl? Abartmayalım annem.
Ben dökeyim.
Ah, tuz.
Yeter mi?
Birazcık daha dök. Tamam Ayaz. Bakın böyle yiyin vallahi bunu. Ben severim. Bunu böyle severim ben.
Menemene benziyor kameradan.
Sonrasında şöyle sosumuzu da ekliyoruz. Herhalde bunda da şey var.
Kim yok?
Havuç var. Sarımsak, domates, dolmalık biber.
Oradan baktım.
Bence kurusu var işte. Aynen annem, şuradan bakıp da söylüyorum. Yoksa nereden bileyim? Yabancı yazıyor.
Hon, Hogin, Honik.
Haydi bakalım, bismillah.
Honik.
Bol soslu. Hemen sütümüzü de ekleyelim. Bismillah. Sütüm de yeni sağaldı geldi. Taze taze. Bununla bir kaynasın.
Basıyor.
Ki çok da yumuşak olsun istemiyorum hani.
Üç biraz çok olmadı.
O şey.
Kıtır mı olsun?
Lazanya. Bu hamur gibi olmasın. Daha geç kaynayıp koyulaşacak da.
Sosu da sek de.
Ee, bir litre beş su bardağı oluyor. beş yüz milimde herhalde iki buçuk su bardağı diye düşündüm.
Kaynamaya başladı. Hı. Ağzını kapatalım kaynasın. Şunu çöpe atalım. Biraz sonra süslemesine geçeceğiz. Bu güzelce kaynasın. Evet, sıra geldi süslemesine. Hepsini kardık kattık. Şöyle altına birazcık sos ekleyeyim ki e, yumuşak olsun altı da.
Hazır lazanyalar.
Hazırladın mı annem? İlk defa yapıyorum güzelim. Yağıyla yavşan da yenir derler. At annem. Ben bu tarafa atayım, sen de o tarafa. Onu yere kim döktü? Ayaz. Çok abartma. Tamam. Oraya çok abarttın sen. Tamam anneciğim. Şimdi üstüne şundan bir daha diziyoruz.
O nasıl bir çiçek ya?
Fırına vereceğiz. Böyle pişecek. Yiyecek misin Nail?
Bagaj ya da şu içi daha güzel gözüküyor bunun.
Tamam işte içi böyle daha güzel oluyor.
Halktan hayırlısı. Ayaz şu gazlarımızı gelelim de yürü.
Bitti lazanya.
Var bir paket daha var.
Ayaz şu gazlarımızı getirdik.
Ha. Ya bunda bir tane daha mı vardı? Böyle.
Bir tane daha var da o herhalde diğer paket için.
Hı hı.
Kime diyorum kime?
He.
Şu gazlarımızı gelelim de diyorum.
Tamam baba şunu yapıyor.
Bu mantarlı da güzel olur ha. Bak bakalım so sosunu seveceğim mi?
Neyi var bunun içinde?
Vallahi
Kıyma, ondan sonra biber, sos.
lahmacun harcındaki her şey var. Sadece Tuğba'nın gönderdiği sos farklı.
İyi mi?
Güzel. Lütfen şu gazlarımızı getiriyor.
Nail sosu beğendiyse tamam.
Karnım ağrıyor.
Şaşırma ya hadi ya.
Şimdi bir de kıymayla buluştu o.
Vallahi bak yemin ederim.
Şey kıymayla diyorum.
Karınla onun ne alakası var?
Kaşarla.
Gidemiyorum işte.
Gel gel gidelim.
Aa.
Evet, lazanyamız pişti. Biraz sonra keseceğim. Azıcık soğusun, servis yapacağım. Çok güzel kızardı.
Evet arkadaşlar, lazanya mı yemiş? Neyse işte o işte bitti mi o iç?
Kestik heyecanı. Hepsini buraya koyduk.
O iş bitmeseydi yedik la.
Alttan aldım değil mi?
He? Burayı kesmemiş miyim ben? Kaşar şey yaptık ya.
Ağaç motoru getirin mi?
Hı? Ne ne?
Ağaç motoru getirin mi?
Eyvallah, kesmek için ha.
Yani bunda şey gibi mi yiyecek hani? Yiyorduk ya.
Çoğu dibini de bir ben yapayım da.
Burayı. Bir daha yersin.
Evet arkadaşlar, biz lazanya yiyecek.
Şimdi bu da Ayaz'ımın, bakın ne güzel kaşarları falan çok güzel olmuş.
Tadına bakacak. İnşallah beğenirsek devam.
Bunu öbür yaptığım gibi mi yiyecek?
Beğenmezsek yok.
Evet anneciğim ha.
O zaman bize afiyet olsun.
En alt kısasını iyi kesememiş. Kesememişiz. Evet canlar, Leyla'm da geldi. Leyla da şeyden getirmiş, Belçika'dan. Ee, ama şu sosu gösterdim Leyla'ya. Bizim orada bundan yok diyorsun değil mi Leyla?
Varsa da bilmiyorum ya, beş görmüyorum. Bunu yapmadım hiç.
Al paşam bak.
Bakacak bu da.
Yüksel Efem de yiyor. Olmuş mu Leyla?
Çok güzel olmuş valla.
Nail çok beğendi. Nail iki dilim yedi. Ali de iki dilim yiyor. Beğendin mi Ali, Alim? Ayaz'ım da beğendi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Biz aynı uçan gaz büyük. Bir oradayız, bir buradayız. Tadını çıkar diyorum vallahi. Kim ne dese desin.
Aynen bacım, öyle insan sıkılıyor akşamda. Değişiklik istiyor. Ta, tadı tuzu iyi olmuş.
Bacılarımız ziyaret ediyor.
Hafif de acılı olmuş.
Eşsiz dört dörtlük oldu.
Çok güzel olmuş. Zaten tepsi de bitti canlar. Alim de sıyırıyor daha. O zaman e, bugünlük bizlerden bu kadar olsun.
Biraz daha.
Kalk atma canım. Sonra çayını içerken çekin de. Ne atacak mı?
He, gönderiyorum artık. Allah'a emanet olun.
Hı?
Bak Yüksel Efe istiyor herhalde. Yedim abla.
Hı?
Ay kapı da.
Yiyor.
Nasıl soğuk Ali?
Hayır valla sizin soğuk daha soğuktu bana.
Sen de mi şey kıymalı yapıyorsun Leyla?
Evinde kıymalı yapar.
E, sebzeli falan da yapan oluyormuş da.
Hı.
Hepsini yiyorum. Bu kıymalı tatlı olur.
Değil mi? Kıyması çok güzel olmuş. Eğer denemek isterseniz beşamel soslu var. E, sos olarak hani. Ondan da yapabilirsiniz. Sana bıçak yok mu Leylişim?
Var teyze de.
Var mı? Annem kullanmıyor ha.
Bıçağım. Bende de var işte.
Ha var mı?
Ne de bıçağını sevdim.
Onu görmüyorum.
<laughs>
O zaman Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay teyzem. Bay aslanım bay.